Düzmece doktor raporlarıyla ihraç ediliyordu.
Bir taşla iki kuş vurma yöntemiydi örgütün uyguladığı. Hem kendine engel gördüğü yapıyı pasifize ediyor, hem de kendi adamlarını bu kişilerin yerlerine hazırlıyordu. Burada çok sinsi taktik uygulandı.
bin dokuz yüz doksan dört çıkışlı subayların neredeyse tümünün on beş Temmuz'daki darbe girişimine iştirak etmiş olması, örgütün Türk Silahlı Kuvvetleri içinde ulaştığı etkinliği ortaya koyuyor.
bin dokuz yüz doksan dört devresi darbede çok aktif rol alan ve gerçekten emir komutanın üzerinde toplandığı bir kadro olarak karşımıza çıktı. Bunun da sebebi işte o yıllardan itibaren soruların çalınmış olması ve bunun her yıla yansıtılması.
Emniyet teşkilatında da durum farklı değildi.
İlk başta e, dini zaaflarınızdan faydalanıyorlar. Yani eğer siz e, muhafazakar bir yapıdan geliyorsanız, ailevi olarak o kültürden geliyorsanız size yaklaşmaları daha kolay oluyor. Sizi kandırmaları adına.
Güvenlik birimlerindeki kadrolaşma faaliyetleri sadece çalınan sorularla sınırlı değildi. Kura çekimleri sırasında yine örgütün karanlık eli devredeydi. bin dokuz yüz doksan bir yılında dönemin emniyet müdürü Ünal Erkan buna bizzat tanık olmuş ve olayla ilgili soruşturma başlatılmıştı. Yeni mezunlar içeri tek tek alınıyordu. Başkanın önündeki masanın altındaki sehpalarda birkaç tane torba bulunuyordu. Her bir torbada istihbarat, kaçakçılık, trafik gibi birimler için lazım gelen sayıda kura kağıtları vardı. Geri kalanlar da ayrı bir torbadaydı. İçeri giren yeni mezun eğer kayırılacak elemansa özel olarak hazırlanmış torbadan kura çekiyordu. Garibansa, yani herhangi bir kayıranı yoksa masa üstündeki torbadan kura çekiyordu. Hazırlanan raporla örgütün emniyet içindeki yapılanması ilk kez belgeleniyordu. Gelecekte emniyet teşkilatının bürokratlarını oluşturacak polis koleji öğrencileri için koleje seçimden itibaren her aşamada sistematik bir çalışmanın yürütüldüğü görülmektedir. Soruşturma on ay sürdü. Kritik görevdeki üç polis görevden alındı. Ne var ki mahkeme kararıyla geri döndüler. İsimleri yıllar sonra kumpas davalarında duyulacaktı. Örgüt militanları bürokraside hızla yükseliyordu.
Birbirlerine kod adlarıyla hitap ediyorlardı. Ortaya çıkan artık paralel bir devlet yapılanmasıydı.
Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben yirmi yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağımı planlamış insanım.
Güvenlikten yargıya, eğitimden mülkiyeye, tüm kurumlara sızan örgütün siyasetten uzak kalması da beklenemezdi. Güç kimdeyse Gülen örgütü de onun yanındaydı. Tıpkı yirmi sekiz Şubat'ta olduğu gibi. on iki Mart ve on iki Eylül'e metiyeler düzen Fethullah Gülen bu kez postmodern darbeyi övüyordu.
Erbakan'a yapamıyorsun, bırak mesajlarını vermesi e, ve televizyon konuşmalarına çıkmak suretiyle e, milli görüş aleyhinde beyanlarda bulunması e, bize açık olarak gösteriyor ki Fethullah Gülen örgüt halinde yirmi sekiz Şubat sürecinin arkasındaki aklın bizzat içinde yer almaktadır.
Sivil siyasete yapılan açık müdahale örgüt tarafından alkışlanıyordu. Necmettin Erbakan görevi bırakmış, Anasol D hükümeti kurulmuş, örgütün yayın organı ise hayırlı olsun manşetiyle çıkmıştı.
Bize şu talimatı verdi. E, valileri ziyaret edeceğiz, kaymakamları ziyaret edeceğiz, kolluk kuvvetlerini, komutanları ziyaret edeceğiz, e, emniyet müdürlerini ziyaret edeceğiz ve bu ziyaretlerimizde e, açık ve net olarak şu mesajı vereceğiz. Fethullah Gülen ve hareketi sizin kadar milli görüş hareketine ve Erbakan'a karşıdır ve bütün gücüyle sizin yanınızdadır ve emrinizdedir. Net mesaj bu.
Gülen, yazdığı bir mektupla dönemin Genelkurmay ikinci Başkanı Çevik Bir'i örgüte ait okullara davet etti. O güne kadar arkadaşlar kuruyor dediği okulları ilk kez sahipleniyordu. Mektupta kullandığı dilde hayli dikkat çekiciydi. Böyle bir mektupla kıymetli vakitlerinizi işgal etme suyi edebinde bulunduğum için tekrar özür diler, yeni yılda sıhhat ve afiyet dileklerimle birlikte en derin saygılarımın kabulünü arz ederim efendim.
yirmi sekiz Şubat sürecinde fetö palazlandı, güçlendi. O süreç içerisinde çok etkili bir direniş gösterildi başörtüsü yasağı konusunda. Neredeyse başörtüsü yasağı kaldırılmak üzereydi ki can suyu verdi. FETÖ'nün elebaşısı dedi ki başörtüsü füruattır, başlarınızı açın dedi. yirmi sekiz Şubat darbecilerinin de yanında açıkça yer aldı zaten bu yapı.
Sinsi planlarla devletin tüm kurumlarına sızmaya başlayan örgüt nasıl yapılanmıştı? Yapısı yedi basamaklı bir piramidi andırıyordu. Kritik kararlar beşinci tabakada alınıyordu. Mahrem yapılanma da burada başlıyordu. Bu tabaka, örgütün eylemlerinin organize edildiği bir meclis işlevi görüyordu. Piramidin bir üstü has tabaka olarak adlandırılıyordu. Örgüt içindeki terfi ve aziller burada planlanıyordu. Yedinci ve en üst tabakaysa bizzat Fethullah Gülen ve en yakın kurmaylarından oluşuyordu. Yöneticiler imam olarak adlandırılıyor, Gülen ise kainat imamı olarak görülüyordu. Sapkın bir inanç sistemi de inşa etmiş, militanlarını da buna inandırmıştı. Coğrafi yapılanması ise daha farklıydı. Türkiye'yi bölgelere ayırıp il il, ilçe ilçe örgütlenmişti. Türkiye beş parçaya ayrılmış, İstanbul, Ankara, İzmir, Erzurum ve Gaziantep yönetim merkezleri olarak belirlenmişti. Aynı dönemde küresel bağları sayesinde yeryüzündeki tüm kıtalarda da hızla yapılanıyordu.
Bir istihbarat örgütünün parçası olduklarını şimdi daha net görebiliyoruz. Yani C I A'nin uluslararası alandaki İslami dünya içinde kullandığı en önemli güçlerden birinin bunlar olduğu ortaya çıktı. Bu yalnız Türkiye ile sınırlı bir şey olmadığı da anlaşılıyor.
Dünya Kiliseler Birliği'nin Vatikan'la geliştirdiği dinler arası diyalog Gülen için bir fırsattı. Sürece ılımlı İslam kavramıyla dahil oldu. Gülen'e aralanan bu perde bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Papa ikinci. Jean Paul'le görüşmeye kadar gitti. Bu görüşme yurt dışındaki hareket alanını da genişletti.
Ben onların birçok gezilerine gittim işte gazeteci olarak şeyde Afrika'daki şeyde okullarına, Asya'daki okullarına, Amerika'daki okullarına gittim ve yani harcanan paranın bir devlet gücü tarafından harcansa bile mümkün olmayacağı bir büyük bütçenin arkalarında var olduğunu hissediyorsun.
Örgütün yurt dışı yapılanmasındaki hedefleri de özenle seçilmişti.
Afrika'daki kurdukları okullarda daha ziyade varlıklı ailelerin ve özellikle devlet adamlarının çocuklarına eğilmesi, işte benim birinci sebep dediğim o Afrika'da güç elde etmek e, istemeleri e, sebebi üzerine inşa edilmiş bir şey bu. E, başka bir şey yok.
Artık sistemin eksiksiz işlemesi için gereken finans kaynaklarına da sahipti. Örgüt, bürokrasiye sızan militanlarıyla kamu kaynaklarını kendine aktarıyor, iş dünyasını himmet adı altında deyim yerindeyse haraca bağlıyor, okul ve dershaneleri de yavaş yavaş birer ticarethaneye çeviriyordu. Finans yapılanmasında en önemli aşamalardan biri yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan altıda açılan Bank Asya'ydı. Bir numaralı hesapsa örgüt elebaşına aitti. Anadolu'daki şirketler devşiriliyor, örgütün de desteğiyle holdinglere dönüşüyordu.
Romanya'daki tane hastanem vardı. elli beş tane ben merkez kurdum görüntülemeyle ilgili. on üç yılın doğalgaz dağıtım şirketinin büyük ortağıydım. Yönetim kurulu başkanıydım. İşlerim de çok iyiydi. on iki bin on üç bin çalışanım vardı. Bu örgütün dikkatini çekmemek mümkün değil. Biz de onların dikkatini çektik. on sekiz tane şirketimin on yedisinde tedbir koymuşlar. Bir tane enerji şirketime tedbir koymamışlar. Daha sonra da ben cezaevindeyken çoluğumu çocuğumu tehdit ederek o şirketi böyle yok pahasına ellerine geçirdiler.
Örgüt için işler yolunda görünüyor, Gülen karanlık emellerine adım adım ilerliyordu. Ancak on iki Mayıs bin dokuz yüz doksan sekizdeki bir suikast girişimi örgütü zor durumda bıraktı. Hedefte İnsan Hakları Derneği Başkanı Akın Birdal vardı.
Geri döndüler ve silahlarını çektiler ve Akın Bey'i vurmaya başladılar.
Soruşturma kapsamında alınan ifadelerden biri Ankara Emniyeti'nin dikkatinden kaçmadı.
İstanbul'dan getirilen ve askeri orijinli e, uzatmalı başçavuş e, bir arkadaşın e, ifadesi esnasında tesadüfen Fethullah Gülen'in İstanbul'daki bir mafya babasıyla iltisaklı olduğu ve para alışverişinde bulunduğu şeklinde bir paragraflık e, bir beyan ifadeye geçti. Bu beyan, ifade medyaya sızınca e, Emniyet Teşkilatı içerisindeki cemaatin kadroları vay Hoca Efendi'nin ismi niye bu ifadeye girdi gerekçesiyle aleyhimizde bir kampanyanın içerisine girdiklerini fark ettik.
Dönemin Ankara Emniyet Müdürü Cevdet Saral, Eylül ayında rahatsız olduğu konuyu Başbakan Mesut Yılmaz'a açtı.
Dedim Sayın Başbakanım, bu cemaat aleyhimize müthiş bir kampanyanın içerisine girdi. Müsaade ederseniz bunun sebebi hikmetinin ne olduğunu anlamak ve bu cemaatin faaliyetleriyle alakalı da devleti bilgilendirmek istiyorum. Mesut Bey bir duraklama geçirdi ve sakın ha ile başlayan bir cümleyle niyetini bana ifade etti. Dediler ki bu konuyla alakalı bir çalışma yaptığını Sayın Ecevit duyarsa hükümeti yıkar. Çünkü Ecevit'in bu cemaate dönük önemli bir beklentisi ve sempatisi var. Bu itibarla bu çalışmayı yapması dedi. Ben de çalışmayı askıya aldım.
Anasol D hükümeti bin dokuz yüz doksan sekizin Kasım ayında gensoruyla düşürüldü. Bülent Ecevit bin dokuz yüz doksan dokuzun Ocak ayında ülkeyi erken seçime götürecek azınlık hükümetini kurdu. Hükümet kurulmadan bir gün önce Aydınlık dergisinde çıkan bir haber, örgüt elebaşını Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçıracak sürecin başlangıcıydı. Derginin kapağında Fethullah emniyeti ele geçirdi yazıyordu. Emniyet birimleri İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla harekete geçti.
Bu çalışmaya girdiğimiz zaman bugün oturduğumuz mevki ve makamlarımızı yarın göremeyebiliriz. Buna hazır mısınız dedim. Çocuklar dedi ki müdürüm, eğer bu konuya şimdi el atmazsak bir daha devletin hiçbir organı bu konuya kolay kolay el atamaz. Öyle bir kuşatma altındayız ki bütün birimlerimiz bu cemaatin kadroları tarafından işgal edilmiştir. Biz ne olursa olsun bu çalışmayı yapalım dediler. Yapın o zaman dedim, başlayın çalışmaya. Çalışmaya başladılar.
Emniyet bünyesindeki İstihbarat Daire Başkanlığı'na sızan örgüt militanlarının çıkardığı tüm zorluklara rağmen hazırlanan rapor çarpıcıydı. Belki silahlı bir cemiyetten söz etmek şimdilik mümkün değildir. Ancak ele geçirmeyi hedeflediği devlet kurumlarından bazıları dikkate alındığında, hedefi topyekün ele geçirme şeklinde ve bu kurumların yöneticilerinin ışık evlerinde yetişen mensupları tarafından işgal edilmesiyle mümkün olacağı gerçeği kendi deyimleriyle itiraf edilmiş bir suç olarak karşımızdadır. Raporu hazırlayan Cevdet Saral ve arkadaşları beş gün sonra görevden uzaklaştırıldı. Çünkü örgüt, Telekulak Çetesi adlı düzmece skandalı piyasaya sürmüştü. Gazetelerin hedefinde Ankara Emniyeti vardı.
Neden Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün İstihbarat Şube Müdürlüğü telefon e, dinleme suçlamasıyla karşı karşıya kaldı? Ankara Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Şubesi'nin bir özelliği vardı. Fethullah Gülen'le alakalı detaylı bir çalışma yapıyor.
Bu, örgütün ilk kumpas operasyonuydu. Örgütü deşifre edecek bilgilere ulaşan emniyet mensupları tasfiye edildi. Oysa raporun ikinci bölümünde yer alan yüz otuz iki kişilik liste kritik görevlerdeki örgüt mensuplarını ifşa ediyordu.
Hemen hemen tamamı o yüz otuz iki kişinin tamamını şu anda on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra ve on beş Temmuz'dan sonra devlet tamamını ihraç etti onlar.
Raporun tamamlanamayan bölümleri de vardı.
Finans kaynaklarına gireceğimiz zamanda operasyonu noktaladılar. Arkadaşlarımızın istihbarat biriminden ilişkilerini kestiler. Kesince çalışmamız yarım kaldı. Tamamlamadı. Yani biz baltayı ağaca vurduk ama baltayı geri alamadık. Kaldı orada.
Emniyet raporu sümen altı edilse de Fethullah Gülen korkmuştu. Örgüt elebaşı rapor yayınlandıktan sadece iki gün sonra Türk Hava Yolları'nın Chicago seferini yapan bir uçakla ülkeyi terk etti.
Ne zaman Türkiye'ye döneceksiniz?
Bir on beş gün kadar doktor yerinizden ayrılmayın dedi bana.
Gülen kaçsa da rapor yargıya taşındı. Savcı Nuh Mete Yüksel, yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde soruşturma başlattı. Gülen için önce tutuklama, sonra yakalama kararı çıktı. on yıla kadar hapsi isteniyordu. Ancak kamuoyunda Rahşan Affı olarak bilinen dört bin altı yüz on altı sayılı yasa Gülen'e derin bir nefes aldırdı.
Tabii burada e, zaten hadise tarihlere baktığı zaman tarihler neyin olduğunu söylüyor zaten. Yani yirmi bir e, Nisan tarihinde suç duyurusunda bulunmuş oluyor Fethullah Gülen cemaatiyle alakalı. yirmi üç Nisan tarihinde de af çıkmış oluyor. Otomatikman affa giriyor zaten hadise. Yani e, affın e, güvencesine alınmış oldu.
Nuh Mete Yüksel'in hazırladığı iddianame, örgütün iki binli yıllara gelindiğinde yurt içi ve yurt dışında ne kadar büyüdüğünü de gözler önüne seriyordu. Örgütün yurt içinde artık yüz yirmi sekiz özel okulu, iki yüz on sekiz şirketi ve çok sayıda yayın organı vardı. Yurt dışındaysa örgütlendiği ülke sayısı otuz beşi bulmuş, altı üniversite ve iki yüz otuz altı lise açmıştı.
Örgüt, savcı Nuh Mete Yüksel'in peşini bırakmadı. Türkiye kasetli kumpasların ilk örneğiyle tanışacaktı. Gizlice kaydedilip servis edilen görüntüler yirmi iki Ekim iki bin ikide Hürriyet gazetesinde bir gecelik zevk uğruna başlığıyla yayımlandı. Ardından Nuh Mete Yüksel görevden alındı.
Davayı bertaraf etmek için e, her ünite, cemaatin her ünitesi o zamanki ismiyle bir şeyler yapıp e, bu durumdan kurtulmak için bir şeyler yapmaya çalıştılar. E, emniyet ünitesi de bu konuda kendisine verilen görevleri yerine getirmeye çalıştı ki bu aşamada belki yine ilk operasyonel çalışmalardan birisi bu D G M savcısı Nuh Mete Yüksel'le ilgili yapılan çalışmalardı.
Fethullah Gülen'in af yasaları, ertelenen cezalar ve itirazlarla dolu dava maratonu iki bin sekizde son buldu. yirmi dört Haziran iki bin sekizdeki Yargıtay kararıyla beraat kararı kesinleşti.
Bizim ister o dairede ister diğer dairede arkadaşlarımızın korunması çok önemlidir. Bu sistem içinde arkadaşlarımız istikbale yürüyeceklerdir. Bizim varlığımızın bunlar nabzıdır bir ölçüde, varlığımızın teminatıdır bir ölçüde.
Artık Türkiye'ye dönmesi için hukuki bir engel kalmamıştı. Ne var ki asla dönmeyecekti.
Bir on beş gün kadar doktor
Allah onların ellerini ateşler çalsın. Bu kadar tarihli birisi değilim.